Merhaba arkadaşlar. Bugün size yaptığımız spor dallarına ait en az birinci kademe antrenörlük belgesi sahibi olanların Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından KPSS'siz alım yapacağı iş imkanından bahsedeceğim. Arkadaşlar, konuya girmeden önce videolarıma beğeni yapmanızı rica edeceğim. Ne kadar çok beğeni ve yorum yapılırsa YouTube'un algoritması tarafından videolarım daha çok öne çıkacak ve daha çok kişiye değinmiş olacağız. Unutmayın ki bilgi paylaştıkça çoğalır arkadaşlar. Evet, konumuza dönecek olursak Ankara Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün 17.11.2022 tarihinde yayınladığı Gençlik ve Spor İl Müdürlüklerinde ve Gençlik ve Spor Bakanlığı yurtlarında görevlendirilmek üzere eğitim görevlisi başvuruları açıldı. Öncelikle şu konuya bir değinelim arkadaşlar. Daha önce başvuru yapanların tekrar başvuru yapmasına gerek yok. Yeni başvuracaklar ekrana yansıttığım EYS başvuru formunu sistemden indirip başvuru formunu eksiksiz bir şekilde doldurmanızı isteyecekler. Başvuru şartları: en az lise mezunu ve açıklanan spor branşlarına ait en az birinci kademe antrenör yardımcısı belgeleri olanlar başvuru yapabilecekler. Normalde sistemde ve indirdiğiniz evrakta en az ikinci kademe antrenör olanları başvuru yapabilecek diye yazıyor. Ama yapılan toplantılarda eğitim görevlisi açığı çok olduğu kanaatine varıldığı için birinci kademe antrenör yardımcılarını da alacaklarını açıkladılar. Branşlarda yüksek kademe antrenörler kotayı dolduramazsa birinci kademe antrenör yardımcılarını da eğitim görevlisi olarak göreve başlatılacaklar. Diğer istenen evraklar: mezuniyet belgesi, adli sicil kaydı, sağlık raporu, bir adet vesikalık fotoğraf, ikametgah belgesi, güncel SGK dökümü. Arkadaşlar, sistemden indireceğiniz EYS formunu doldurduktan sonra bu belgeleri ek olarak dosya halinde Ankara Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne ibraz etmeniz gerekmektedir. En önemli ayrıntıyı da atlamayalım. Bu belgeleri bir flash belleğe isimleriyle kayıt ettikten sonra dosya ile birlikte flash bellekteki belgeleri de sizden isteyecekler. Başvuru branşları: atletizm, basketbol, futbol, boks, kickbox, muay thai, tekvando, tenis, psikolojik danışman ve rehberlik, sosyal hizmetler gibi tam 28 branştan alım yapılacak. Şimdiden işe alınanlara hayırlı olsun diyelim. İnşallah birinize faydalı olmuşumdur arkadaşlar. Başvuru formunu ve branş listesinin linkini videonun altına bırakacağım. Branşların tamamına oradan bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Konuyla alakalı başka sorularınız olursa alta yazmayı unutmayın. Beni buraya kadar dinlediyseniz de çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşünceye kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın, sporlanın.